Evet hanımlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere irmikli hira tatlısı tarifi vereceğim. Tarifimizi vermeden önce şöyle bir görüntüsünden bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi gayet lezzetli, çaylarınızın, misafirlerinizin yanına ikram edebileceğiniz şekilde güzel bir tatlı. Önce şerbetimizi yapmakla başlayacağız. Şimdi malzemelerimize geçeceğiz. Önce şerbetimizi yapacağız. Şerbetimiz için iki su bardağı kaynamış sıcak su ve iki su bardağı toz şekeri koydum. Bunları birlikte iyice çözünene kadar karıştıracağım. Evet, şekerimiz iyice çözündü. Bir portakal suyu ve birkaç damla limonumu sıkacağım. Evet, şerbetimiz hazır. Bunu bir kenara koyup bekleteceğiz. Hamurumuzu yoğurmaya geçeceğiz. Evet, hamurumuzun malzemelerine geçecek olursak bir adet yumurtamız, yarım su bardağı yoğurt, yüz yirmi beş gram eritilmiş tereyağı. Bunları şöyle bir karıştıralım. bir su bardağı irmik, bir su bardağı un, bir paket vanilya, bir çay kaşığı tepeleme kabartma tozu kullanacağım. Ve son olarak da portakal kabuğu rendesi. Evet, malzemelerin hepsini bir spatula yardımıyla karıştıracağız. Kolay ve pratik bir tatlı. Hepsini bir arada alıp karıştırabileceğiniz malzemeler. Sırası önemli değil. Sadece ıslak sulu malzemeleri önce alırsanız çok daha rahat olur. Önce bir onları açıp yumurtayla birlikte karıştırmak açısından. Evet, yaklaşık iki üç dakika yoğurdum. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur oldu. İrmik de olduğu için zaten çok fazla ele yapışma imkanı olmuyor. Gayet kolay yoğrulabilen yumuşacık bir hamur kıvamı elde ettik. Tatlılarıma şekil vermeye geçmeden önce şöyle bir tabağıma üç yemek kaşığı kadar irmik koydum. Tepsiye dizmeden önce şekil verip irmiğe bulayıp öyle dizeceğim tepsime.
Evet, ceviz büyüklüğünde parçalar alacağım tatlımdan, hamurumdan. Daha büyük ve daha küçük de yapabilirsiniz. Şöyle elimde yuvarlayıp irmiğe bulayıp tepsime diziyorum. Hafifçe şöyle üstlerine bastırırsanız tepsiye koyarken daha güzel bir görüntü elde edersiniz. Tepsimizi önceden iyice yağladım. Tepsiyi yağlamayı unutmayın. Yağlı kağıt sermedim şerbetini tepsiye dökeceğim için. Evet, tatlılarımızı tepsimize dizdik gördüğünüz gibi. Şimdi fırına götüreceğiz. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında otuz otuz beş dakika kadar pişireceğiz. Evet, tatlılarımız fırından çıktı. Tatlılar sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Şerbetimizi hemen tatlılarımız sıcakken her tatlının üstüne şöyle birer kepçe gelecek kadar şöyle kepçeyle mutlaka her tatlının üstüne tek tek dökün. Yaklaşık birer kepçe bırakın tatlıların üstüne. Şerbetimin tamamını kullanıyorum. Evet, şerbetimin tamamını boşalttıktan sonra başka bir fırın tepsisi yardımıyla şöyle tepsimi sıcak değmeden üzerini kapatacağım. Bir saat kadar dinlenmeye bırakacağım. Şerbeti iyice içine çeksin diye. Evet, gördüğünüz gibi bir saat kadar beklettik. Yaklaşık otuz beş dakika kadar pişirdiğimiz tatlılarımızı. Gördüğünüz gibi şerbetini çekmiş tamamen. Daha da büyümüş şerbet çektikten sonra farkındaysanız şişman şişman olmuş tatlılarımız gayet lezzetli gözüküyor. Şimdi üzerine Hindistan ceviziyle süsleme yapacağız.
Şöyle bir kestik. Şöyle bir de göstermek istiyorum. İçerisinde bakın hiç hamurluk falan yok. Gayet lezzeti yerinde. Gördüğünüz gibi. Evet, herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim.